Doğan İnşaat, Türkiye'nin markası, İnşaat ve çatı izolasyonunda kalite ve estetiğin adresi. Doğan İnşaat alanında uzman kadrosuyla inşaat sektöründe kusursuz hizmet sunmaktadır. Doğan İnşaat, Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmet veren çözüm ortağınız. Bina, villa, köy evi, tadilat, tamirat, dış cephe, ısı yalıtımı, mantolama ve pergole işlerinizi temelden çatıya kadar inşa ediyoruz ve yeniliyoruz. Sıfır çatı, çatı tadilatı ve tamiratı, kiremit, seramik ve villa tadilat dekorasyon işlerinizi kaliteli malzemelerle en kısa zamanda profesyonel ekibimizle gününde ve zamanında teslim ediyoruz. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on altmış sekiz elli iki hemen arayın.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat, Türkiye'nin yedi bölgesinde seksen bir ilinde çalışmalara devam ediyor. Sizler için çalışıyor, inşa ediyor, yaşam alanlarınızı daha güzel, daha konforlu hale getirerek sizlere sunuyor. Bugün İzmir Dikili Salihler altındayız. Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları burada Şemsi Gün hanımefendinin çatısını, pergolesini, lambiresini, mutfak tezgahlarını, lavabolarını, klozetlerini, duşakabinini, banyosunu, fayanslarını komple yeniden yaptılar. Siz hayal ettiniz, Doğan İnşaat gerçekleştirdi.
Evet. Hakik Hakikaten hayalimi gerçekleştirdiler.
Mükemmel olmuş gerçekten.
Benim bir yazlık yaptırma hayalim vardı. Özellikle İzmir bölgesinde, İzmir çevresinde. Ben hayal ettim, Doğan Bey'i aradım. Reklamlardan almıştım numarasını. Kaliteden asla kaçınmadılar. Yani çok kaliteli, çok güzel yaptılar. Ekibine, özellikle Zeynep'e, Zeynom'a çok teşekkür ediyorum. Finans Müdürü Büşra Hanım'ın anlayışına, çatı ustası Selim Bey ile Murat Bey'e, mutfağımı yapan mutfakçı arkadaşa, badanamı, dış cephemi montolamayı yapan usta arkadaşlarıma, Çetin Usta'ya, Sadık Bey'e, babasına Ahmet abiye özellikle. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Bütün mühendis arkadaşlara, isimlerini tek tek sayamayacağım. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Hayal ettim, gerçekten hayalimi gerçekleştirdiler. Mutluyum. İnşallah Allah'ın izniyle sağlıkla, huzurlu otururum. Doğan Bey'in de yolu açık olsun, işi gücü rast gelsin. Hakkımı helal ediyorum. Oturulacak güzel bir alana çevirdiler. Çok zevkliler mimarları, mühendisleri. Bana çok yardımcı oldular.
Önemli olan gününde yaptılar, gününde teslim ettiler.
Aynen gününden önce teslim ettiler. Mutluyum. Dedikleri her şeyi yaptılar. Fazlası var, eksiği yok. Bunu reklam olsun diye söylemiyorum. Sonuçta ben onları da bu işi yaparken tanıdım. Gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Reklam değil, gerçek. Hayal ettiğim her şeyi yaptılar. Ben onları özleyeceğim, bütün ekibi özleyeceğim. Aile gibi olduk. Bir ay birlikte güzel vakit geçirdik.
Yaşadıklarımı birebir anlatıyorum. Az bile anlatıyorum. Gerçek. Yani inşaat yaptıracaksanız tek kelimeyle Doğan İnşaat. Ben teşekkür ediyorum kendisine.
İki bayan bir araya geldiniz.
Tabii bayağı elinin aynen.
Bayanların elinin değdiği yer gül bahçesine döner derler.
Aynen öyleydi. Yani burası bir çatıydı. Biz burayı çok mükemmel bir hale getirdik. Mutluyum. Kocaman bir ev yaptılar yirmi günde. Teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. İnşaat deyince Doğan İnşaat. Tüm samimiyetime güvensin insanlar.
Şemsi Hanım'la kafa kafaya verdiniz. Burada neler yaptınız? Mükemmel olmuş burası.
Gittik mermerimizi, seramiğimizi, mutfak dolabımızın rengini, taş duvarlarımızın rengine kadar, yerdeki seramiğe kadar her şeyi özenle beraber seçtik. Ee, birbirimizi üzmeden, kırmadan, tatlı bir şekilde e, şantiyemizi teslim ettik. Güle güle kullanmasını diliyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Şemsi Hanım'ın bir hayali vardı ve biz onu burada çok güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Eğer sizin de hayalleriniz varsa, evinizde otururken daha güzel şeyler hayal edip daha konforlu, daha kullanışlı alanlar istiyorsanız siz hayal edin. Doğan İnşaat olarak biz gelip gerçekleştirelim.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat sizler için çalışmaya, inşa etmeye, yaşam alanlarınızı daha güzel, daha konforlu, daha yaşanılabilir alanlar yaparak sizlere sunuyor. Bugün Muğla, Milas, Ören Tatil Beldesi'ndeyiz. Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları burada Misket Özsarı hanımefendinin villasının sadece iskeletini bıraktılar. Her şeyini söktüler, yeniden yaptılar. Kapısını, penceresini, boyasını, badanasını, çatısını, klozetlerini, fayanslarını, parkelerini sıfırdan komple yeniden yaptılar. Bugün teslim ediyorlar. Hayırlı olsun Misket Hanım.
Teşekkür ederiz. Bizim bir yazlığımız vardı. E, tamiri yaptıracaktık. E, Doğan İnşaat'ı bir senedir takip ediyorduk. Biz de yazlığımıza geldik. Aradık. Aradığımız günü ertesi günü hemen geldiler. Anlaştık. Zamanında geldiler. Zamanında teslim ettiler. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Malzemeyi hepsini de biz kendimiz beğendik. Beraber bizi götürdüler. Renklerini beğendiler. Hiç itiraz olmadı. Hep istediklerimiz oldu. Hayalimizden de daha fazlası oldu.
Başladılar mı? Gününde teslim ediyorlar mı?
Gününden bir gün öncesi başladılar. Gününden de tam aynısında da teslim ediyorlar.
Peki ustalarda, malzemede, çalışmalarda memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Aynen bizim istediğimiz gibi yaptılar. Hiçbir sorun olmadı.
Şimdi yazdığınız burada vardı zaten. Tadilat, tamirat yaptırmak istiyordunuz ama bir hayaliniz vardı.
Ya evet.
Yani şöyle yapsak, böyle yapsak diye.
Evet, aynen. Aynen.
O hayaliniz gerçek oldu mu yani?
Gerçek oldu, çok güzel oldu. Çok da beğeniyoruz.
Yani.
İstediğimiz gibi oldu.
Peki hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Güle güle oturun. Ustalara, Doğan İnşaat'a ne söylemek istersiniz?
Hepsine de teşekkür ederiz. Hiçbir sorun olmadı. Gününde de teslim ediyorlar.
Bu memnuniyetinizi Doğan İnşaat'ı tanıdıklara, komşulara Doğan İnşaat'ı tavsiye eder misiniz?
Tabii ki, tabii ki neden olmasın arkadaşlara tavsiye yapacağız.
Mutfak dolaplarını yenilemişsiniz. İşte parkeleri, fayansları yenilemişsiniz.
Kapı pencereler yenilenmiş. Onları beraber mi beğendiniz, siz beğendiniz, onlar montajını mı yaptı, nasıl oldu?
Evet. Bizi götürdüler, biz kendimiz beğendik. Getirdiler de montaj ettiler. Evet.
İsmail Usta'ya ve ekibine son ne söylemek istersin?
İsmail Bey'e de ekiplerine de çok çok teşekkür ediyoruz.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat sizler için çalışmaya, üretmeye, hayallerinizi gerçekleştirmeye devam ediyor. Bugün İzmir Dikili Salihleraltı sahil sitesindeyiz. Burada İlhan Gündoğdu Bey'in evinin çatısını, pergülelerini, lambirilerini, fayanslarını, parkelerini, dış cephe mineral sıvasını, boyasını Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları yaptılar.
Valla bizim hayal ettiğimizin üstünde yaptılar. Bizim beklentilerimizin de üzerinde, bizim göremediğimiz eksiklerimizi de görerek yaptılar. Doğan İnşaat'ı sürekli reklamlarını izliyorduk.
Size taahhüt ettiği günde başlayıp taahhüt ettiği günde bitirdiler mi?
Yani yirmi gün civarında dediler ve yirmi gün içinde de teslim ettiler.
Ellerine sağlık hepsinin.
Evet.
Doğan Bey'e de teşekkürler.
Tanıdıklara Doğan İnşaat'ı tavsiye eder misin?
Evet.
Ayrı ayrı usta aramaktansa komple bir şirkete verip rahat etmek ayrı bir güzel.
Evet, hepsi bir anda çıktı. İnşaatımız güzel oldu evimizde.
Evet, güle güle kullanın, güle güle oturun diyelim.
Teşekkürler.
Biz vallahi hiç huzursuz olmadık. Çok rahat ettik, rahat uyuduk. Ellerinize, emeğinize sağlık. Biz öncelikle evin çatısını akıntıdan dolayı yaptırmayı düşünüyorduk. Sizin birçok kanalda, televizyon kanallarında reklamlarınızı gördüğümüz için e, ekip olarak sizi tavsiye ettik. E, bizim düşündüğümüzün ve hayal ettiğimizin ötesinde hem çatımızı, hem duvarlarımızı, hem dış cephemizi, hem pergülemizi, hem yürüyüş yollarımızı, balkonlarımızı son derece dört dörtlük yaptınız. Çok memnun kaldım ekibinizden, kadronuzdan, ustalarınızdan, yapılan işlerden, gelen malzemeden, e, eksiksiz zamanında bitirmenizden. Çok teşekkür ediyorum Doğan İnşaat'a yaptığı bu işlerden dolayı.
Şimdi güle güle oturun, güle güle kullanın.
Ben Doğan İnşaat'ı herkese tavsiye ediyorum. Usta arıyoruz, usta bulamıyoruz, malzeme getirmiyorlar, gelmiyorlar. Ama Doğan İnşaat'ta böyle bir şey yok. Bu, bütün bu işleri yirmi günün içine sığdırıp bitirdiler. Şefleri vardı yanlarında, çalışan ekibiniz öyleydi. Son derece saygılılardı. Çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz Doğan İnşaat'a.
Şimdi yanımızda Doğan İnşaat'ın genç mühendislerinden Büşra Eflatun Hanım. Burada neler yaptık, kaç günde yaptık?
Burada bahçe duvarlarımızı, bahçe duvarımızdaki demirleri, yürüyüş yolumuzu, daha sonra yürüyüş yolumuzdaki fayansları, çatımızı, pergolemizi, daha sonra balkonlarımızı, balkonlardaki seramikleri, dış cepheyi, dış cephe boyasını yaptık Haydar Bey.
Kaç günde bitirdiniz, teslim ettiniz?
E, sözleşmede yirmi gün yazıyordu. Tam yirmi günde teslim ettik. Doğan İnşaat'ı tercih ettiklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. İyi günlerde oturmalarını diliyorum.
Bugün Aydın merkezdeyiz. Doğan İnşaat'ın ekipleri burada Fatih Çakır Bey'in üç tane çatısını, pergülesini, pergülelerin altının ahşap lambirisini, eksiz oluk sistemlerini yaptılar, bitirdiler.
Çatı yaptırmak istiyordum ben. Kime yaptıracağım diye.
Ee, çok düşündük. Doğan İnşaat'ı gördük reklamlarda. Aradık. Geldiler sağ olsunlar. Geldiler, bir keşif yaptılar. Önce baktık, konuştuk, anlaştık. Bugün de teslim ettiler ve çok memnunuz. Yani pergülesinden, çatısından beklediğimizden daha güzel oldu. Gününde başlamaları, gününde bitirmeleri ve eksiksiz çok güzel oldu. İşe ara vermeden e, devam etti ustalarımız. Murat ustamız, Selim ustamız, yani ellerine sağlık. Her gün aynı şekilde devam ettiler. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok güzel geçti. Her şey çok güzeldi. Ve Doğan İnşaat bizi mahcup etmedi.
Anlaştınız.
Anlaştık.
Sözleşmenizi yaptınız.
Sözleşmemizi yaptık.
Gününde başladılar mı?
Gününde geldiler, gününde geldiler, erken de bitirdiler.
Gününde bitirdiler mi?
iki üç gün önceden teslim ettiler. Bütün arkadaşlardan memnunum ben. Murat Usta'dan, Selim Usta'dan, Büşra Hanım'dan hepsinden memnunuz.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Hatta üzülüyorum şu anda ayrılacağım diye. Doğan İnşaat personeline gerçekten alıştık yani birbirimize. Bir aile gibi olduk burada.
Peki bu memnuniyetini Doğan İnşaat'ı tanıdıklara tavsiye eder misin?
Mutlaka, mutlaka tavsiye ederim. Doğan İnşaat'a verdik ve mutluyuz yani, memnunuz.
Güle güle oturun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Memnunsun yani.
Memnunuz.
Peki bu memnuniyetini bu komşularına Doğan İnşaat'ı tavsiye eder misin?
Hepsinden. Mutlaka mutlaka her bir yapılacak bir işiniz varsa çatıdan, pergülesinden, her şeyden A'dan Z'ye teslim edebilirsiniz inşaatınızı Doğan İnşaat'a. Bundan emin olun yani.
Çalıştılar, etrafı topladılar mı, temizlediler mi? Yani <laughs>
Eskisinden daha temiz bıraktılar gerçekten. Yani daha önce çalışan mesela tesisatçı arkadaşlarımızın temizliğini bile yaptılar yani. Evet. Sağ olsunlar. Ellerine, ayaklarına sağlık.
ahşap lambiri yapmışlar. Çok da güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu.
Özellikle Murat'la Selim kardeşler böyle nakış gibi işliyorlar yaptığı işleri de.
Gerçekten gerçekten çok memnunuz. Ben böyle bir çalışma sistemini falan görmedim. Murat Usta'dan olsun, Selim Usta'dan olsun. Memnunuz yani. Hiçbir şey söylemedik biz.
Şimdi Doğan İnşaat'ın genç mühendislerinden Büşra Eflatun, buradaki inşaatı takip ettiniz. Neler yaptınız burada?
Haydar Bey, ilk başta e, burada bir otuz günlük bir süre belirlemiştik. Yaklaşık üç dört gün öncesinden de e, teslim ettik. E, burada üç çatı ve üç pergolemizi yaptık. Da eksiz oluklarımızı yaptık, lambirilerimizi yaptık. Bugün teslim ettik.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde müşterimizin oturmasını diliyorum.
Ahşap lambiri Fatih Bey kendi mi tercih etti, siz mi önerdiniz?
Fatih Bey kendisi ahşap olmasını istedi. Biz de ahşap lambiri uyguladık. Merhabalar, ben Doğan İnşaat'tan inşaat mühendisi Büşra Eflatun. Sıfırdan villa mı yapmak istiyorsunuz? Pergole, çatı, tadilat, tamirat, ne yapmak istiyorsanız alt banttaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat sizler için çalışır, inşa eder, yaşam alanlarınızı güzelleştirir, daha konforlu, daha güzel, daha yaşanabilir alanlar yaparak sizlere sunar. Bugün Balıkesir Ayvalık Cunda Adası'ndayız. Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları burada Erdoğan Teközgen Bey'in villasının dış cephesini, çatısını, tadilatını, tamiratını yaptılar.
Bugün teslim ediyorlar. Erdoğan Bey'e hayırlı olsun diyoruz.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Villanın tadilat, tamirata ihtiyacı vardı. Dış cephesi yapılacaktı. Usta ararken nerede bulurum derken Doğan İnşaat'ı nerede gördü?
Doğan İnşaat'ı e, reklamlarda gördüm ve hemen onlara müracaat ettim. Gerçekten başladığı tarihten itibaren çok çok yakından ilgilendiler. Hem mühendis arkadaşlar, hem işçiler, hem ustabaşları ve zamanda da bitirdiler. Ve çok çok memnunum. Hiç hatasız, eksiksiz yaptılar. E, herkese de tavsiye ediyorum ben. Malzemeden hiçbir zaman kısmadılar. İstediğimden daha fazlası oldu. En kaliteli malzemeleri kullandılar. Onları ben gözlerimle gördüm. Onun için çok memnunum Doğan İnşaat'tan.
İş bitince çevreyi temizledi.
Aldıkları gibi bıraktılar. Pırıl pırıl her taraf. Diyorum ki komşuya düşen parçaları bile komşunun bahçesini bile temizlediler. Çok titiz çalışıyorlar. Çok çok memnunum.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Peki memnun musunuz?
Çok çok memnunum. Yani herkese tavsiye ediyorum. Ve ben bunu işte Cunda'da ve diğer yerlerde herkese iletiyorum. Aman diyorum, inşaat yaptıracaksınız. Doğan İnşaat'a müracaat edin diyorum. Ve çok çok memnunum. Hiçbir problem yaşamadım. E, ustaların hepsi hakikaten konularında uzman kişiler. Ben bu konuda Doğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok yakından ilgilendi. E, bayan inşaat mühendisi arkadaşlarımız her dakika buraya geldiler, ilgilendiler. E, ustalar öyle. Ben hiçbir şeye elimi sürmedim. En son baktığım zaman zaten şaşırdım. Ve e, sonuçta ev harika yapıldı. Bütün e, Doğan İnşaat'ta çalışan ve emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz e, işe taahhüt ettiğimiz o süre boyunca kesinlikle şantiyelerimizde bulunuyoruz. Müşterilerimizi memnun etmek için e, onların istediği şekilde e, seçimleri yapıyoruz. Seramik işçiliği, dış cephe rengi, boyası bu şekilde birlikte seçebiliyoruz. Birlikte fikir üretebiliyoruz. Her zaman şantiyenin başındayız. Her problemde yanlarındayız. E, bu konuda bütün müşterilerimiz emin olabilir. Her zaman müşteri odaklı çalıştığımızı söylemek isterim ben.
Tadilat, tamirat, çatı, villa inşaatı yaptırmak isteyenler ne yapacaklar?
Doğan İnşaat'a başvuracaklar, bize ulaşacaklar e, ve biz de onların çözümü olacağız demek istiyorum.
Onlar hayal etsin.
Biz gerçekleştirelim.
Doğan İnşaat alanında uzman kadrosu, tecrübeli ustaları, mimarı, mühendisiyle çatı sistemleri konusunda kusursuz hizmetler sunuyor. İnşaat ve çatı izolasyon bizim işimiz. Kalite ve estetiğin doğru adresi.
sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on altmış sekiz elli iki. Hemen arayın Doğan İnşaat.